Tabii sistemik bir hastalık polikistik böbrek hastalığı ve yaşam kalitesinde de tabii ki belli bozukluklara sebebiyet veriyor. Ağrı olsun, sık idrar yolu enfeksiyonları olsun hastalarımızın yaşam kalitesinde kısıtlıklara sebebiyet veriyor. Biz tabii hastalarımıza belli diyet önerileri de yapıyoruz. Bu sebeple hastalarımızın yaşamsal diğer bazı aktivitelerinden geri kalmamaları önemli. Ayrıca hastalığın gidişatı içinde daha olumlu etkisi oluyor. Bunların başında gelen spor. Hastalarımıza haftanın birçok günü otuz veya kırk dakika kadar yürüme tarzında egzersiz öneriyoruz. Bunun dışında ağırlık içermeyen egzersizlerin de uygulanması hastalarımızın kardiyovasküler iyileşik, daha iyilik olmaları için, kardiyovasküler açıdan daha iyi olmaları için önemli bir faktör. Ee, tabii bir başka e, soru, acaba e, polikistik böbrek hastası olan bir kişi e, çocuk sahibi olabilir mi? Bunun cevabı evet. E, polikistik böbrek hastası olan kişiler e, hamile kalabilirler ve e, sağlıklı bir çocuk doğurabilirler. Tabii burada dikkat edilmesi gereken önemli faktör böbrek yetmezliğinin hangi evrede olduğu, ne kadar ileri olduğu. Bu nedenle tekrar bir nefrologla yakın takip ve gerekliyse özellikle riskli hastalarda perinatologla beraber takip gerekiyor. Ama bizim tecrübelerimize göre özellikle erken safhadaki hastalarımızda sağlıklı doğumla sonuçlanması son derece olası.